Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında balık pişireceğiz. Şöyle güzel bir sos eşliğinde balığımızı hazırlayacağız ve fırına göndereceğiz. Ee, inanıyorum ki sizler de bu tarifi çok e, seveceksiniz. E, şimdi isterseniz hemen şöyle sosumuzu yapmakla başlayalım. Şimdi hemen şöyle e, biz sosumuzu yapmaya başlayalım ama öncesinde size şöyle hardalı da göstereyim. E, ben e, hardalı da e, ayrı bir sos olarak oluşturacağım. Onu da şöyle servis esnasında balığımızın yanına bırakacağız. Çünkü e, hardal sosu e, ete çok nefis bir tat veriyor. Hem balık eti hem de kırmızı et olsun veya da tavuk eti olsun. E, mutlaka sizin sofranızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir kere yediğiniz zaman artık hani alışkanlık haline geliyor hardal sosu. E, o yüzden bunu da bugün e, sizlerle beraber tarifini paylaşacağım. Nasıl evde hardal sosu hazırlayabiliriz. Şimdi isterseniz şöyle ben hemen balığımız için gerekli olan e, ana sosu hazırlayalım. Şimdi sizin e, kaç tane balığınız varsa ona göre e, yağ kullanacaksınız. Yağ miktarını. Ben zeytinyağı kullanacağım şöyle. E, ölçüsünü şöyle bir yemek kaşığıyla vereceğim. Şöyle ben e, dört yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Ben sadece şöyle bir çay kaşığıyla arkadaşlar e, şöyle pul biberimi alacağım. Yine şöyle kekik kullanacağız. Ben iki çay kaşığı kekik kullanıyorum. Şöyle tuzumu da şöyle dökeyim. Burada zaten bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bu kadar tuz yeterli olacaktır balığımıza. Ve renk vermesi için şöyle kırmızı bir renk versin diye toz biber kullanacağım. Bu da yine acı olduğu için bunu da azıcık kullanacağım. Evet. Ve balığa nefis bir tat veren sarımsak. Şöyle iki diş sarımsağımızı da ben rendeledim. Bunu da şöyle sosumuzun içine ilave edeceğim. Ve birazcık da şöyle arkadaşlar limon suyu. Ben bir küçük bir limonun yarısını kullanacağım. Şöyle.
E, çok ekşi e, seviyorsanız şöyle küçük bir e, limonu arkadaşlar hepsini de sıkabilirsiniz. Şimdi karıştıralım. Ve balık e, sosumuzu da sürdük. Ben e, fırınımı şöyle e, iki yüz derecelik ayara bırakacağım. Ve balıklarımızı fırına atacağız. Balıklar zaten çabuk pişiyor. Şöyle bir on beş dakikalığına, yirmi dakikalığına güzel bir e, kıvama gelinceye kadar balıklarımız fırında pişecek. Evet, sosumuzu da sürdük. Ben şimdi hemen şöyle balığımı fırına doğru götürüyorum. Şimdi hardal sosumuzu hazırlayacağız. E, sosumuz için toz hardalımız, şöyle zeytinyağımız, şöyle suyumuz ve elma sirkesi kullanacağım. Şimdi hemen yapımına geçelim. E, ben şöyle toz hardalımızı e, kasemize aldım. Burada üç yemek kaşığı toz hardalımız var. E, bunun üzerine şöyle e, bir yemek kaşığı zeytinyağımı kabıma şöyle alıyorum. Ve üzerine şöyle e, elma sirkesi e, bir yemek kaşığı koyacağım. Siz isterseniz e, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. E, suyu neden e, bulunduruyoruz? Eğer e, çok e, koyu gelirse kıvamı suyla şöyle güzel bir kıvama getirmek için e, ben suyu kullanacağım. Şöyle karıştıracağız. Evet, şimdi üzerine şöyle iki yemek kaşığı ben e, mayonez ilave edeceğim. Şöyle karıştıralım. Şimdi şöyle üzerine birazcık da tuz koyalım. E, balığımızın yanına da yine bir salata hazırlayacağız. Mevsim salatası e, diyelim. E, şöyle sebzelerim var. Ben bunları kullanacağım. Güzel bir şekilde pişmiş. Size şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, hardal sosumuz da şöyle dinlendi ve tam kıvamına gelmiş durumda. Ben bunu da balığımızın yanına bırakacağım. Şöyle tepside yer olmadığı için masanın üzerine bırakacağız. İsteyen e, hani balığın yanında hardal sosumuzu da tüketebilir. E, servis etmek için şöyle bir kayık tabağıma aldım ve yanına da şöyle çeşitli olarak e, salata yaptım. E, hani hangi salata sizin hoşunuza giderse onunla balığınızı e, servis edebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Size şöyle göstereyim. Salatamı da görün. Ve e, balık da çok güzel pişmiş. Bu salata e, balığımızın yanında çok güzel gidecektir. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, tarifim böyleydi. E, videomun sonuna geldik. Eğer e, sizler de beğendiyseniz e, bunu lütfen yorum kısmında belirtin. E, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.